Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi bütünleme sınavları sınav giriş belgeleri yayınlandı. Sınav giriş belgelerinizi AUZEF sınav sistemine girerek görüntüleyebilirsiniz ve çıktısını alabilirsiniz. Aksis öğrenci sisteminize giriş yaptıktan sonra AUZEF sınav sistemine giriş yaparak sınav giriş belgenizi görüntüleyebilirsiniz. AUZEF bütünleme sınavları önümüzdeki hafta sonu yapılacak. 12-13 Şubat tarihlerinde yapılacak. Biliyorsunuz sınavınız daha erkendi ama olumsuz hava şartları nedeniyle sınavınız ertelenmişti. Ertelenen sınavınızın da online olarak yapılacağı duyuruldu. Daha sonra online sınav kararından vazgeçip 12-13 Şubat tarihinde yine yüz yüze okullarda yapılma kararı alındı. Sonuç olarak önümüzdeki hafta sonu bütünleme sınavları yani telafi sınavlarınız okullarda yüz yüze yapılacak. Sınav giriş belgenizin görüntüsü bu şekilde. Hangi oturumlarda dersiniz varsa sınav giriş belgenizde görebilirsiniz. Bütünleme sınavlarında final sınavından kaldığınız derslerden sınava girersiniz. Final sınavında harf notu FF olan derslerinizden bütünleme sınavlarına giriyorsunuz. Sınav giriş belgenizin alt tarafında yine sınava ilişkin bilgiler yer almakta. Bu bilgileri de sizler mutlaka okuyun. Sizlere gerekli olan bilgiler. Bütünleme sınavınız önümüzdeki hafta sonu yapılacak. Şimdiden sınava girecek olan arkadaşlara başarılar dileriz. Gelişmeler oldukça yine sizlerle kanalımızdan paylaşmaya devam edeceğiz. Bütünleme sınavlarınız tamamlandıktan sonra diğer haftada kayıt yenileme işlemleri başlayacak bahar dönemi için. Kayıt yenileme tarihleriniz biraz kısa arkadaşlar. 14-18 Şubat tarihleri arasında yapılacak. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi kayıt yenileme ve ders seçme ile ilgili ayrı bir videomuz gelecek. Bahar dönemi kayıt yenileme ve ders seçimi ile ilgili o videomuzda bu konuyu daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Önümüzdeki hafta sonu gireceğiniz bütünleme sınavlarında hepinize başarılar dileriz. Sorularınız varsa da videonun altına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.